Selamünaleyküm, hayırlı geceler. iki otuz altı oldu saatlerimiz. Ee, İstanbul'da artık bugün Gazi heyecanı olacak. Geçen hafta içi e, kupon, yani video paylaşacağım diye söz vermiştim ama e, maalesef işte yani sürekli aynı şeyden bahsetmek istemiyorum. Ama bana kilitlediler bayağı bir. Artık herkes kaçıp benim üzerime atmaya çalışıyor dedeyi. E, bir türlü gelip de benden devralmıyorlar. Ne kadar kaytarsak e, kârdır diyorlar, uzak dursak. Maalesef. O yüzden eve gelmemiz çok geç saatleri buluyor. E, bugün de saat on ikiye geliyordu eve geldiğimi, eve geldiğimde. Anca bir şeylere baktık, çalıştık. İşte bu saatte bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. E, önümüzdeki hafta zaten imkansız, eve gelmem dokuz dokuz buçuk olacak her akşam. Yorgun argın, kafam şişmiş şekilde yine video paylaşamayız. E, Gazi özel yine bir şeyler söylemek istedim. Çünkü Gazi günü hiç e, altılı oynamayanlar bile geçmişte böyle bir e, mazisi varsa altılı ile ilgili bugüne özel kupon yapacaklardır. Veya en ufak bilgisi olanlar. E, o yüzden Gazi ile ilgili bir şey söylemeye çalışacağım. Ben tekimi seçtim. E, oraya geldiğimde tekimi değerlendireceğim. Sizin farklı tekiniz varsa e, ben e, önereceğim isimlerden cazip olanları seçebilirsiniz. Evet, e, hemen başlayalım. Sa-, dördüncü koşuyla beraber başlıyoruz. Altılı Ganyan'a, ikinci altılı Ganyan'a. Grup iki bir koşu, dişilere ait Zübeyde Hanım koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. E, zaten anlatmaya gerek yok. Seyir zevki, e, zevki açısından kötü bir koşu. Bugün için programda yok denecek kadar az. Hatta yok. Saat on beş otuzda start alacak, e, Altılı Ganyan. İlk koşuya baktığımızda, e, Prenses Sylvester gibi, Artemisia Gentile gibi, Lavender gibi, e, General Birarlı gibi, yani böyle ön tarafa Şayka da aslında fırsat bulursa böyle ön tarafa yakın gidiyor. Annabella yakın ta- takip etmeyi sever aslında ba-, bazı koşularda. Yani böyle, e, süratli bir koşu olacağı benziyor. Bu süratli gidişatta, e, yani öndeki grubu yakın takip edenlerden ayakta kalan olursa bunlar şansı artabilir veya dışarıdan, e, geride bekleyenlerden sprint atanların şansı artabilir. Cazip isimleri biraz ön tarafa alacağım. Öncelikle cazip isimleri mutlaka kuponlarda bulundurmak istiyorum. Bunları ön plana alacağım. Bunlardan ilki kırk iki gün önce yapmış olduğu ikinciliği beğendim. Akın Sözen'le sekizinci kez bir yere gelecek olan dokuz numara Lavender bir sürprizi gelecekse, e, ben burada yine bu isim de ayağına seri bir isim ama Prenses Sylvester veya Artemis Gentile kadar değil. Onları yakın takip edip virajdan sonra yapacağı ataklarıyla, e, koşuyu çalmaya çalışacağını düşünüyorum. E, Lavender bence değerlendirilmesi gereken bir isim. Bunun dışında on bir numaralı Cindy Star aynı gün koşulan koşunun Lavender'ın ikinci olduğu koşunun altıncısı ama, e, bir aradan gelmişti. Aradan geldikten sonra iki sentrik yarışı görmüştü. Ondan sonra, e, o çim yarışına çıktı. Nefes açısından, e, biraz sıkıntı yaşamış olabilir o gün için.
Pardon, şuradan bakayım. beş aylık bir aradan gelmişti. iki sentetik yarıştan sonra onlar da kısa vadeli ve grup üç koşular, yani öyle ufak koşular da değil. E, kısa vade sekizde orada sonlarda e, dayanamadı daha fazla. Bugün için e, kırk iki günlük bir arası var. Bu kırk iki günlük arada da e, güzel bir çalışma programı var. Özellikle son çalışmaları bin iki yüz bir on üç bir sıfıra bitirmiş, yirmi üç sekiz rahat. E, son çalışmasında altı yüz metrede altı yüz otuz dört dört yirmi iki dört rahatlık bir çalışması var. Burada Cindy Star da bence bir çarpıyı hak ediyor. yedi numaralı Heart of Üfne, e, Heart of Üsne konuşamadım. Vedat Abiş teklerisi dikkat çekici ve gidişat açısından baktığımızda gerçekten süratli gidecek koşuda e, sonlarda ismini duy-, duyurabilir. Koşu kazanma karakteri yüksek bir isim olsa yani banko tek atılacak bir at da olabilirdi. Vedat Abiş'in de e, ekstra kat-, katkılarıyla burada şans çok artacaktı ama e, bugün koşu kazanma karakteri zayıf olduğu için biraz üçüncü sıradan önermek istiyorum. Bunun dışında üç tane burada grupta kaliteli isim var. bir numara Anabella, üç numara Şayka ve altı numara General Birella. Bunlar mutlaka yazılması gereken isimler. dokuz on bir yedi bir üç altı dokuz on bir yedi bir üç altı benim gözüme takılan isimler. Varsa sizin gözünüze takılanlar bunları da ekleyebilirsiniz. Ben altı isimle ilk ayağa geçmeye çalışacağım. Beşinci koşu altılı ikinci ayağı Anafartalar koşusu. Grup bir bir koşu. üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetikte koşulacak bu koşu. Burada da üç ismi değerlendireceğim. Bunlardan ilki Vedat Abiş'in beşinci kez start alacağı on dört numaralı Petfal. Ee, yani yaklaşık yüzde otuz beşlerde falan bir A G F, yüzde kırklara yakın bir A G F bekliyorum bu isimden de. E, kazanması da normal sonuç olacaktır. E, rakip bazında baktığımızda iki numaralı Attalos cazip çıkabilir. Ahmet Çelik var. Bugün üzerinde kazandığı jokeyine geri dönmüş. E, Pitfall'ın kazandığı bir koşuda ikinciliği var. Arkasından burada birçok isimde de e, üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. Rakip olabilir. Onun dışında üç numaralı Can Aluş yine Akın Sözen'le üçüncü kez bir yere gelecek bir isim. Son koşusunu kazanarak geliyor. yirmi beş günlük ideal bir dinlenme süresi var. Burada şanslı olabilir diye düşünüyorum. Benim gözüme takılan bu üç isim. E, koşu gidişatına baktığımız zaman burada mesela Can Aluş olsun, Kandıra Bir olsun, mister Cin olsun. Ayhan Eseri isimler yine böyle süratli bir koşu bizleri bekliyor. E, bu da tabii ki Pitfall'ın işine yarayacaktır sonlarda. Daha sonra iki ve üç burada rakip olarak gördüğüm isimler. Gazi koşusunu ekrana sığdırabileceğiz mi? Sığdırdık. Evet. altıncı koşu Gazi koşusu. Grup bir koşu. üç yaş İngilizlere ait iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Bu senenin şampiyonluğu belirleyecek koşu. Burada benim cazip gördüğüm bir isim var. Ee, böyle aslında kafada kurcalıyor. Yarın diyor kendim, çünkü ben e, kayıtlar belli olduğunda e, yakından görüştüğüm birkaç e, dostlarımızla Direkt söyledim. Bu ata dikkat edin dedim. Daha kayıtlar çıktığında hani e, Gaziler kimler koşacak onlar belli olduğunda direkt ben bu atın ismini verdim. Özellikle bunu takip edeceğim dedim. Biraz böyle şeytan dürtüyor. on iki numaralı Severus Snape, Ayhan Kurşun deklaresi var bugün üzerinde. Koşu kazanma karakteri yüksek. Son virajda uzun sprinti ve güçlü sprinti var. Mesafe iki bin dört yüze çıkıyor. E, koşu da süratli bir koşu olacağı benziyor. Yani burada baktığımız zaman şuradan şöyle e, Dragon Flame, e, Festival Fever, Iron Sky, King Davut, e, mister Baybars gibi böyle ön tarafa gelmeyi seven isimler. E, muhtemelen süratli gidecek koşuda ben e, cazip isim Ayhan Kurşun'un da deklaresiyle geçen sene bizi yakmıştı. Bu sene sevindirsin. on iki numaralı Severus Snape'in sonlarda çok güçlü geleceğini bekli-, gelmesini bekliyorum. E, rakip olarak da yanına sadece Madras'ı yazacağım. Madras e, yarış hayatında başladığında liderliği alıp sonlara kadar direnen bir isimdi. Sonra senden daha e, süratli isimler çıktığında bir süre bocaladı aslında ama sonra sprint atmayı da öğrendi. Ya son kazandığı koşuda attığı sprintte bence o koşu izledikten sonra zaten ben demiştim ya Gazi şampiyonu herhalde belli oldu. Ee, sonra Son of Cougar'ı da gördük çim pistte. Çok başarılı bir koşu sergiledi maşallah. Ahmet Çelik'in de kafasını karıştırdı. Ama ben bugün için e, sürpriz hanesinden Severus Snape, favori hanesinden de dokuz numaralı Madras'ı değerlendireceğim. on iki dokuz olarak burayı bu şekilde beklemeyi planlıyorum. Günün yedinci koşusu Grup üç, Grup bir Haliç koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Ee, Burgaz tabii ki güzel bir A G F alacaktır yine burada. Ee, kendi küçük yüreği büyük isimlerden bir tanesi. Birinci kulvar avantajı var. Ee, gidişat bak, babında baktığımız zaman yani Native Power veya Burgaz'dan birisi koşunun liderine çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, bariz şekilde koşu liderini alan bir isim yok. Ekstra bir koşu yapmak isteyen farklı bir isim çıkmazsa. Böyle durumlarda e, örnek veriyorum. İsekan'a diyor ki çık sen diyor kaç, liderliği alan yok. Yani beş at var ikramiye garanti. Dördüncü olsak eyvallah. Yani bir at geçmek bile değerli. E, çık sen liderliği al. Böyle ekstra bir şey e, olursa gidişat değişecektir burada. E, o yüzden ben bir numaralı Burgaz ve iki numara Exercise beraber değerlendirmek istiyorum. Hatta yeri olanlar beş numara Native Power'da, yani olur ya liderliği Native Power alır. Son koşusunda kazanmıştı. Sürprize imza atmıştı. E, yine aynı bir şekilde bir koşu kazanırsa burada ikramiyeyi yukarılara taşır. Yani bir iki Burgaz ve Extra Rock gidişata göre e, birbirlerinin şansı değişebilir. Bu ikisini beraber değerlendiriyorum. Bunun yanında Native Power gibi isim de yer olanlar ekleyebilirler.
Evet, sekizinci koşu Grup iki Ali Rıza Bey koşusu, dört büyük Araplar bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Şimdi burada da Deniz Efe gerçeği var. Deniz Efe e, çıkıp liderliği aldığında e, bütün isimlere direnen bir isim. Önde iki gittiğinde de üç gittiğinde de güzel koşular çıkartabiliyor. Yalnız bugün, bugün e, buraya baktığım zaman e, Bornovalı olsun, Zincir kop-, Koparan olsun, Ersavaş olsun ayağına çok seri isimler. Yani bugün ekstradan bir tavşan da falan çıkarsa, böyle ikramiye koşmak isteyen de çıkarsa e, Deniz Efe'nin önünde böyle dört beş tane at olacak. Aslında ben Deniz Efe'yi tek gitmeyi planlamıştım baştan, sonra ondan fikir değiştirdim. E, yani bugün çok göreceğiz. İkramiye yüksek olduğu için ikramiye koşan atlar çok göreceğiz. Bunlar zaten ortalık karıştıran isimler olacaklar. Gidişatı bozan isimler olacaklar. Bunları da önceden öngörmek imkansız, yani bunu biliyorsunuz. E, bu yüzden yanına birkaç isim ekleyip cazip isim aramak e, tarafına geçtim. dört numaralı Deniz Efe tabii ki benim de favorim. E, on bir numaralı Zincir Koparan son dört yüz yirmi beşlere çalışmaya devam ediyor ki bunu zaten her zaman yapıyordu. Bugün kısalan mesafede Zincir Koparan Gökhan Kocakaya deklaresi var. Değerlendirilebilir. yedi numara Haznedar Ekürisi Bahçedere Bey ile beraber yine burada şans olabilir ve on üç numaralı Eparven. Eparven de burada bin üç yüz ve bin altı yüz iki koşu kazandı ki grup bir koşuda e, Gülat Mikalbimdesi Kurşunlu Gelibolu Rüzgarı fena da bir grup değil. Yatlar var. Geçmeyi başarmıştı. Grup üç koşuda bin dört yüzde bugün koşacağı mesafede yine e, Bornovalı'nın büyük sürpriz yaptığı koşuda e, koşuda dördüncüsü oldu. Yine Bozkır Efes'i, Berk Timur gibi isimlerin arkasında bugünkü rakiplerinden de yüzde elli bir A G F alan Pıtır'ı geride bırakmayı başarmıştı. Güzel isimleri geçti. E, bugün burada yine sürpriz şansı verilebilir diyorum. dört, on bir, yedi, on üç. dört, on bir, yedi, on üç benim bu koşudaki değerlendirmem. Evet, düğünün dokuzuncu ve son koşusu Grup iki dişlere ait Nene Hatun koşusu üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacak. Ben artık kuponu son ayağa getirip burada beklemeyi tercih eden e, bir şablon oluşturdum kendime. on iki numaralı Naibatoro Donks Mehmet Kaya ile üçte iki yaptığı jokey ile son üçüncülüğüne baktığımız zaman Grup bir koşuda Mangusta, Look, the, Look at the Star gibi isimlerin arkasında yapmış olduğu bir üçüncülük ama geçtiği atların içine baktığımızda yani Ohrid Denizcisi bugün Gazi koşacak. Mangusta falan Gazi koşacaklar. Giz, yani bu Gazi atları geçtiği atlara baktığımızda zaten bu grubun çoğunu geride bıraktı o gün için. Yani koşuyu da aslında hatırlarsak mesafe o gün için iki bin yüz metre, pardon çeviremedim. Mesafe o gün için iki bin yüz metre. Bugün bin dokuz yüze düşmüş e, mesafe.
Aldı. Gerilerden buralardan dokuz numaralı Shiroki kendini göstermeye çalışıyor.
Şu ön tarafa geçen e, bizim atımız on iki numara.
İç kulvarda yedi numaralı Mangusta da yol bulma uğraşında. beş numaralı Giz'le birlikte iç kulvarda on iki numaralı Nifadora Tonks koşunun lideri.
Belki biraz erken geldi. İstanbul düzü de uzun.
yedi numaralı Mangusta ve beş numaralı Giz gelmeye Çalışıyor. Şimdi yedi numaralı Mangus'ta liderliği almaya çalışıyor.
Ya arkadan gelen atlar da Gazi atları artık.
Dışarıdan da altı numaralı Look at the Star atakları var. yedi numaralı Mangusta rakiplerin önünde.
Gazi'ye katılacak atlar geliyor arkadan yani burada.
Dışarıdan altı numaralı Look at the Star geliyor.
Ee, şuradaki gruba dahi direnmesi bence iki bin yüz metrede güzel üçüncülük elde etti.
yedi numaralı Mangusta kazanıyor. altı numaralı Look at the
Bugün iki yüz metre daha kısalan mesafede bence şansı daha da çok artacaktır. Mehmet Kaya da böyle e, ön grupta giden atları iyi kontrol ediyor, iyi sürüyor. on iki numaralı Naibodoro Tonks bence kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. on iki numara Safkan ben de tek olarak değerlendireceğim. Hepinize bol şanslar diliyorum.